Ahiret bilinciyle yaşamak. Günahlarımızla, sevaplarımızla yaşıyoruz bu hayatı. Yüce Allah'ımız bizleri neden yarattığını, ahireti, cenneti, cehennemi neden yarattığını, kısacası ahiret bilinciyle yaşamak. Ahiret bilinciyle yaşıyoruz da ahiret bilincini hayatımızda yaşatıyor muyuz? Biz insanlar öleceğimizi bilerek yaşarız. Sonumuz ya cennet, ya cehennemdir. Bizler de cennete gitmek istiyoruz. Peki cennet için neler yapıyoruz? Ahiret bilincini bilmek yetmiyor, bu bilgi nehrinde yıkanmamız gerekiyor. Yani bu bilgileri hayatımıza uygulayarak yaşamımızı sürdürmemiz gerekiyor. Mesela ahiret bilinciyle yaşıyoruz fakat bilgilerimizi bilincimize hapis ediyoruz ve bildiklerimize göre yaşamıyoruz. Bu da çifte günah demek. Çifte günahı göze alabiliyor isek ahiret bilgilerimizi bilincimize hapis etmeye devam edelim. Tüylerim ürperiyor bu cümleleri yazarken. Cehennemi bilerek yaşıyoruz ama cehenneme girmemek için hiçbir şey yapmıyor, aksine hızlı adımlarla ateşe koşuyoruz. Aslında aklımızı kullansak kolay çözüme ulaşırız. Misal, önümüzde bir ateş yakılmış, kendimizi bile isteye o ateşe atar mıyız? Şahsen ben atmam. Bu dünyada yaptıklarımız ya cennet yeşillerine dönecek ya da cehennem kırmızısına dönüşecek. Bizler hep iyi işler yapalım ki o işlerin sonu cennete gitsin. Bir başka konuya geçmek istiyorum sevgili okurlarım. Konumuz yine ahiret bilinciyle alakalı. Engelli değil, sağlığından yoksun birey, öncelikle bunu söylemek isterim çünkü ben engelli cümlesini kabul etmiyorum. Sağlığından yoksun bireylere davranışlarımız. Sağlığından yoksun bireylere davranışlarımızı da ahiret bilincimiz ile şekilleniyor aslında, tabii mantıklı düşünebilirsek. Mesela sağlığından yoksun birini görünce ondan uzak mı dururuz, yoksa yanına gidip selam mı veririz? Bazılarımız maalesef ahiret bilinciyle yaklaşmayıp onları kırıyorlar. Sağlığından yoksun bir birey dışarı çıktığında, ben bu insanı rahatsız eder miyim, endişesi taşımadan bakışlarını ona yönlendirebiliyor. Onun yanındayken annesine, konuşabiliyor mu, sorusu soruluyor. Kendisine selam verme gereği duymadan. Kalp kırmak Kabe'yi yıkmak gibidir, der Efendimiz Muhammed aleyhisselam. Bu söz de ahiret bilincinden bir parçadır. Çocuklarımıza sağlığından yoksun bireylerden bahsedelim. Bahsedelim ki korkup uzaklaşmasınlar. Çocuklarımız biz büyüklerden ne görürlerse onu yaparlar. Ahiret bilinciyle yetiştirelim, onlara bir kalbin Kabe kadar değerli olduğunu öğretelim. Çocuk bir tohumdur. Toprağın bakımını düzenli yaparsak güzel bir ağaç yetişir ve verdiği meyve de lezzetli olur. Yani çocuğa güzel bilgiler verirsek o da çevresine saygılı bir çocuk olur. Gelin zulmün şehri, soykırımın kol gezdiği fakat buna rağmen tüm güçleriyle, biz Müslüman olduğumuzu iddia edenlerimize imanını elden bırakmadan Müslümanlık dersi veren Gazze'yi unutanlarımıza hatırlatmış olalım.
Benim bu cümleleri yazarken nefesim kesiliyor, ya sizin? Umarım cümlelerim, bazılarımızın vicdanlarına bir mızrak misali saplanır. Gazze'liler ahiret bilinciyle yaşayanlar ve bildiklerini yaşarken de uygulayanlardır. Rukiye Türeyen Özel gereksinimli yazar.